Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Age of History'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Afrika'mız bir numara ama hala bir bütün haline gelemedik. Bunu güzel bir şekilde gerçekleştireceğiz ama öncelikle biliyorsunuz ki hedefimizi Hürmüz'e doğru çevirdik. Hicaz'da büyük, sert, zorlu bir savaş içerisine gireceğiz. Bunun için hazırlıklarımızı yapıyorduk. Orduları iyice düzenledik ki biraz daha fazla orduya ihtiyacımız olabilir. Bir ufak bir deneme yaptım. Şurada bir ordu kaybolması oldu. Nedenini anlayamadım. Şu 10.000'lik ordu burada silindi. O yüzden bu orduyu biraz dağıtacağım. Dağıtmadan kastım şuralara işte şöyle 3000'er şeklinde göndereceğim. Şu an mouse'umu hareket ettiremiyorum. Bir saniye. Buralar çok kalabalık olmuş. Şunu düzenlemeyeyim. Şunu da şuraya biraz daha gönderelim. Şöyle yine 3000 kadar. Orada 4000 kalsın. Güzel. Buralara gelmesi biraz daha iyi zaten. Buradan çok saldırmayacağım. Ağırlık olarak buradan saldıracağım. Şurada bir 10.000'lik grubumuz var. Burada da bir 10.000'lik grubumuz var. Açıkçası şu 10.000'i biraz daha yakınlaştıracağım. Buraya doğru çekeceğim. Bu 10.000'i buraya da birazcık dağıtacağım. Buna bir 4000 verelim. Şöyle hızlıca. Çok detaya takılmayacağım. <laughs> İlla tam küsurat olması için. Şuna şöyle buraya pardon yanlış olmasın kardeş. 2000, şuraya da 2000, geri kalanı da şuraya şeklinde güzel dağıtacağım. Burası biraz daha ana bir birlik olacak. Buradan Karaman'ı alacağız. Etrafını hızlıca ordularımızı basalım. Bu orduları bu cepheye götürüp burada daha çetin şekilde savaşacağız. Burada bir tur daha basamıyor muyuz? Ne oldu? Hazine boş. Hazine boşsa hazineyi doldurmamız lazım. Bir sürü yatırımları en dibe çekeceğim. Vergi zaten mutluluk %90 olduğu için açabildiğim kadar açacağım. Mutluluğu düşürmeyecek şekilde. Araştırmayı bir süreni sıfırlayabilirim. Çünkü bolca paraya ihtiyacımız var. Ve bu turu geçirelim hızlıca. Şu şahsı alabiliriz artık. Karamanoğlu Beyliği müttefiki zaten sanırsam yok. Ki yukarıda ölmüş durumda zaten. Bir tek burası kaldı. Gerek yok müttefikime. Saldıralım. Hemen bunu buradan aradan çıkartalım. Şurada hem de birleşmiş olur ordular. Ekstra olarak şu arkadaşı şuraya hareket et diyelim. Burada ordular basalım. Basabildiğimiz kadar, ne kadar basabilirsek. Burada çok kalabalık olmamız gerekebilecek çünkü.
Burası mühim, önemli bir yer. Buradan basabiliyor muyum? Kalabalık ordular basabiliyoruz. Basabildiğimiz kadar basalım. Çok fazla ihtiyaç olacak çünkü bunlara. Buradan güzel basarız. Para bitti. Tamam, ayarlarım onları. Daha bunlar da alacak yerlerine. Onlar da dağılsın. Gözü seveyim. Yani etrafını sarmışım zaten. Neyin çabası bu? Anlamadım. Şöyle bu arkadaşları da şurada birleştirmeye gerek yoktu ama neyse. Şurada bir tur daha kalan parayla bir de şurada bir tur daha ordu basalım. Biraz hafif almamamız lazım. Çünkü 100.000 az bir kuvvet değil. Yani 6'da birimiz büyüklüğünde bir ekonomiye sahip kendisi. Fena bir ekonomi yok. O yüzden ona göre paçayı iyi sıvamamız lazım. Burada biraz daha ordu basımlar çok para çekmez bizden. Maksat basılsın. Buradaki ordular daha oturmadı. Biz de o sırada bir barış anlaşması imzalayalım. Şu iki toprak karşılığında çıkalım. Güzel. Buraları da sınıra gönderelim. Şöyle tabii ki arkada beklemesi için savunma ordusu da hazırlayacağım şuraya. Şu 6000 oraya gidebilir. Şöyle 1000. Yani yavaş yavaş kademe kademe arkadan da ordular kuvvetli bir şekilde gelecek. Şöyle geçsin bunlar da karşıya. Denize de bir miktar ordu basmak lazım aslında. Şurada büyük bir nüfus bulabilirsem ki buldum sayılır. Şu üç yerden ordu temin edebiliriz. Eğer ekonomimiz izin verirse, ki tam olarak izin vermedi. Neyse. Bu orduyu denize koymak istiyorum. Denizdeki herhangi bir saldırıya karşı gelebilmek adına bu ordu denize hükmedecek. Hemen tekrardan buradan bir ordu daha basacağım. Bu orduyu da yine denize koyacağım. Bu orduyu bu sefer diğer denize, yani şu iç denize koyacağım. Bu sefer oradan gelmesinler. Şu istikrar, bunları unutmayalım. Şu an mouse'umun sensitivity'si yavaşlamış gibi geliyor ama sebebini çözemedim. Politik moda geçelim. Verebildiğim bütün toprakları Hürmüz'e yedirmeye çalışacağım. 150 bine falan oldu çıkacak. Bayağı kuvvetlenecek. Verebildiğim kadar buradan vereceğim. Alabildiğim kadar da ben alacağım. Büyük ihtimalle şu sahil şeridini ben alırım. Çünkü burada Mekke var. Mekke'de çok büyük bir kaynak. O yüzden buradan yol boyu aşağı doğru ben alacağım büyük tahminimce. Diğer kısımları kendisine bırakabilirim. Hani şuradan bir çizgi Afrika'ya en azından bakan yüzünü alabilirim. Onun dışında bu orduları da şuraya hareket et diyerek şu iç denize gönderelim.
Şuraya hareket et. Bunun kısa yolu T'di değil mi? T buraya. Okey, go. Tamam, onlar da gitsin oraya. Şuraya pek gerek kalmayacak. Burayı hızlıca ele geçiririz. Onun dışında yani fena değiliz. Hazırlıklarımız tam sayılır. Şuralarda biraz daha ordu basalım. Şu arka taraflarda falan. Buralarda ihtiyaç olacaktır. Olası bir yukarıdan gelecek saldırıya hazır olmamız gerekiyor açıkçası. Şuraya biraz daha basalım. Zaten paramızın ne kadar fazla azaldığından da anlamışsınızdır yani. Ne kadar çok önemsediğimi bu savaşı. Çünkü 100.000 yani. Şimdiye kadar çarpıştığımız en kuvvetli birliklerden birisi olacak kendisi. Şurada biraz basalım mı? Bu ne böyle? Niye az olarsa? Evet, 14.000'e kadar biz çıktık. Bayağı iyiyiz de. Buradan Şirvan'a bir atak gerçekleştirsek mi? Gerçekleştirelim bence. Müttefiki var mı? Yok. Buna bir savaş ilan patlatayım ben. Şimdi deneme olarak bunları düşünebiliriz aslında. Simülasyon burası. Şuraya hareket et. Bunu da buraya gönderelim. Ordular tam oturana kadar. Bir dakika. Şirvan'ın mı orası? Hadi lan. Ulan ben sadece orası var sandım. Oo, bir dakika. Şirvan boyutu ne abi? Şirvan kaç binlik? 122 binlik bir ülke. Sen ne diyorsun? Ben ne yaptım? Harbiden ben ne yaptım şu an? Buraya hareket hızlıca. Yani size o kadar yeterli. Bu iki toprağı alıp kaçmam lazım benim. Ben ne yaptım gerçekten ya? Allah'tan tek sınır var. Ve deniz olarak da gelebilmesi pek mümkün değil. O konuda biraz içim rahat. Ben ne yaptım be? Çok kötü yaptım o. Aslında çok rahat dövebilirim yani. Tek sınırdan götürmesi kolay olacaktır da. Gitmeyeceğiz. Onu baştan söyleyeyim, gitmeyeceğiz. Gidersek buradaki hazırlığımız çöpe gidecek. Hazırlık plandan şaşmamak yok. Sadece burayı isteyip çıkacağım. Oo, gerçekten orayı alamadık mı biz? Kral, hepiniz buraya. Yanlış olmasın. Maksat, amacımız farklı. Yani şu 5 toprağı alayım, okeyim ben. Şirvan, seninle pek bir işim yok. Barıştı mı benimle? Barıştı. Güzel. Benimle savaşan biri mi var? Yok. Ateşkes bitmiş. Tamam, okey. Tamam, sıkıntımız yok. Mis gibi çiçek gibiyiz ya. Tamam. Ayaküstü bir ülkede patlattı verdik.
Şimdi bunları çok basmayacağım. Oraya döneceğim birazdan. Şuraya bir yedek kuvvet oluşturmam lazım benim. Şimdi evet, buraya 10.000 getirdik ama bu 10.000 yetmeyebilir. Şöyle biraz daha basalım buna. Burada en çok nüfus 18.000 görebildim. Djibuti'den ve yanındaki bölgeden ordu basalım. Hatta arkasından da birer parti basalım. Tamam. Şu Zanzibar falan taraflarından da basarız. Öbür tur basalım onu da. Bunu da şuraya hareketle şu limana Nakfa'ya gönderelim. Şöyle tık tık. Enter'ı kullanınca elim fazla çarpabiliyor. Space'i tur atlayabiliyoruz. Zanzibar'da da kalan parayla da bir ordu basıyorum. Şimdilik o kadar yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu orduda yerleştikten sonra evet, güzel. Denizlere hükmediyoruz. Kendisine hükmediyoruz. Her yere hükmediyoruz. Hicaz vakti gelsin o zaman. Uzun bir savaş olacak. Bizi biraz yoracak. Müttefiki çağırıyorum ve giriyorum savaşıma. Haydi bakalım. Floransa 40 turluğuna. Yok artık. Kıbrıs ve Hasfiler. Hadi verelim ya. Biraz iyilikçi yaklaşalım bunlara. Tamam. Tamam kardeşim, olur öyle şeyler ya. Kızamık olmuşsunuz. Ne yapayım yani kızamık oldunuz diye ne yapabilirim ki burada hastalığı gidermek için bir şey yapamıyorum ki. Şimdi kral haliyle fetihlere başlayacağım ben şimdi böyle hızlıca. Sana bir 4000 burada bir bölünme yaşayacağız ilk başlarda. Bu tarafta bir hareket yapmayacağım. İlk, en azından startı verdiğimizde. Burada tam orduyla gitmeyeceğim. Bölünerek gitmek istiyorum. 5000 böyle, 5000 böyle şeklinde gideceğim. Arkadan destek kuvveti de gelsin mi? Şu gelsin ya. Şunu şuraya göndereceğim. Şuradan şuraya bir 2000 kadar bir aktarma. Buradan buraya bir 2000 kadar aktarma yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şuradaki 6000'e bir saldıralım. 6000'le. Şu da şuraya gelsin. Bakalım burada ne olacak. İlerletelim. 5000'e bir saldırı geldi. Tamam, sıkıntımız yok. Buralar öldü bak. Buralar nasıl öldü hiçbir fikrim yok. Hürmüz'ün askeriyle eğer berabersem sıkıntı yaşıyorum. Bak buralar da anında öldü. İmkanı yok. Öyle bir ordu kaldırmadı. Anladığım kadarıyla onun ordusuyla berabersem benim ordum da siliniyor gibi bir durum söz konusu fark ettiysem.
Yani kendi sınırımdan saldırmam aşırı mantıklı bir hareket olacaktır. O yüzden ona göre hareket etmekte çok büyük bir fayda görüyorum. O yüzden bu denizdeki birlikleri beklettim. Sen oraya iniyorsan ben buraya iniyorum. Haber. Hatta ben direkt buraya ineyim. O yüzden böyle daha karlı, mantıklı bir karar olacak bizim için. Şu yan tarafa bölünelim. 2700. Buraya bölün. Tamam. Hürmüz'le beraber hareket etmememiz gerekiyor yani anlayacağınız. Şuraya harekette Mekke'ye inmek istiyorum. Hızlıca. Bir yandan da buradan hızlıca bölüne bölüne ele geçirmelere başlayalım. Hürmüz'e aslında çağırmasa mıydık? En son mu çağırsaydık? Ne yapsaydık bilemedim. Denize gelsen. Sen buraya gel. Sen buraya bir 3000. Buraya bir 3000. Sen de buraya bir 3000 şeklinde. Böyle kademe kademe kaliteli bir yayılımcı politika izlemek istiyorum. Güzel. Biz alıyoruz. İyi. Güzel orduları ezdik. Bunun önüne çıkmamız lazım. Yoksa bütün Hürmüz'ü toparlayacak. Aslında bir bakıma da benim için iyi olur bütün Hürmüz'ü toparlaması ama buna izin veremem maalesef. O yüzden ileri marş marş. Hızlıca şu değerli toprakları ele geçirelim. Ha, burada ordu varmış lan. Yok. Sen böyle gel. Sen burada çünkü ikiye bölüneceksin. Senin arkana tutulması lazım. Bunları gönderdik ya. Onlar halleder inşallah. İnşallah. Hadi bakalım. Bastırın aslanlarım. Yürüyün. İleri. Hedefiniz Arap Yarımadası ya. Öyle çok büyük bir Akdeniz falan değil ya. Böyle gel. Böyle gel ya sen. Sen böyle gel. Sen böyle gel. Sen böyle gel artık. Okey. Buradan şöyle bir ilerleme alalım. Siz de buradan böyle alalım. Şöyle ve şöyle iki hareket görelim. Yetmemesi dahilinde yeni hareketler ve destek ordusu hazırlamamız gerekebilir. Biraz da iç kısımlardan basalım orduları ya. Örneğin buradan. Hemen yanından. Hemen üstünden. Hemen bir yanından.
Bir yanından ve bir yanından şeklinde kuvvetli bir ordu basalım. Bunları da sahilden indireceğim. Bütün limanını ele geçireceğim bu şekilde. Güzel, bunları da çok büyümeden hallediverdik. 2400 ile karşılaştık. Orada biraz sıkıntı. Güzel. Güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Hiç sıkıntımız yok. Okey. Şimdi burada asla durmamanız lazım sizin. Abu Dhabi'ye beraber bir yolculuk yapın. Kendi topraklarını tutacaktır. Biz kendi toprağında durmayacağız onun. Sen buraya ve seni de şuraya alalım. Hızlıca buradan da ilerleyelim. Devamında kral siz böyle, siz böyle şeklinde. Seni böyle alacağım. Seni de böyle alacağım. Seni de böyle alacağım. Seni burada ikiye böleceğim. Büyük ihtimal sen burada patlayacaksın. O yüzden burada oluşan gruplar, birincil grup. Biraz daha ileri inersin. Ya denizde buluşun. Vazgeçtim. Denizde buluşun siz. Denizde buluşursanız çok daha hoş olur bence. Denizde birleşsin yeter. Oradan sonra zaten nereye indireceğimiz bende. Bu kral sen de şuraya in. Hemen arkasına. Siz buradan biraz daha hızlı hareket etmeniz lazım. Siz buradan devam zaten. Bunlara yardım edeceksiniz birleşim için. Sen buradan geliyorsun. Sen buradan, sen buraya, sen buraya, sen buraya şeklinde devam ki. Bu 10.000 bir tık fazla bu arada. Şuraya bir en azından 3000'lik bir bölüm yap. 6 key kal orada. Siz niye buradasınız? Bir birleşin. Güzel. 8000 varmış orada. Güzel. En azından bir kayıp verdik. O bizim için bir artı. Kuvvetli orduları var. Onu da görebiliyoruz yani. Eğer ki bu kadar kalabalık olmasaydım büyük ihtimalle kaybedecektim. Ki yaptığım ufak <laughs> denemede kaybettim açıkçası. Şöyle. Oraya toplu bir saldırı düzenlemek istiyorum açıkçası. Şöyle gelelim. Seni böyle alalım. Seni böyle alalım. Seni böyle alalım. Seni böyle alalım. Sen burada gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sizi biraz toplayıp yollayacağım. Go. Güzel. Güzel. Bitti sayılır savaşımız. Çok bir şeyimiz kalmadı. Şimdi burada neyimiz kaldı? Buraya toplu bir saldırı. Sen hadi böyle dal bakalım. Ne olacak?
Bunlar da daha denizde buluşacaklardı. İyi, bayağı bir ordusu kalmamış. Biz bunu ezdik bu zaman. 93 şu an. Nasıl 93? Burası Şam var. Tamam. Şöyle birleşelim artık. Birleşmeyi oynayalım. Orduları birleştirmemiz gerekiyor. Sen de şöyle gel. Siz şöyle birleşin. Benim ordum mu? Benim orduma benziyor. Bir yere mi gidiyorsunuz? Birim yok. Bir yere gidiyorlar büyük ihtimalle. Başka bir savaşımız yok değil mi inşallah? Yok gibi gözüküyor. Yok gibi. Devam edelim. Korktuğum başıma gelmeden ben hızlıca Küveyt'e yürüyeyim. 95 oldu. Burayla 100 olursa biraz saçma olacak. Bir toprağı daha olması lazım bence. Acaba neresi? Şu minik adalardan falan biri mi? Bu sınırda mı acaba? Ya da kaçırdık, yanından geçtik falan. Biz mi fark edemiyoruz? I don't know. Bilmiyorum şu an. Devam. Evet, %100 oldu. Güzel. Sizi şöyle birleştirelim. Sizi şöyle birleştirelim. Sizi şöyle birleştirelim. Çok geri kalmışsınız. Sizleri Mekke'de toplayalım. Seni denize çıkarttım. Nereden çıkıyorsun? Bir geriden mi çıkıyorsun? Tamam, sen denize çık, denizde birleş. Sizi beraber kullanırım. Kral seni de şuraya geri alalım. Ve %100 olduğuna göre artık barış müzakeresine başlayabiliriz. Anaza? Anaza kim ya? Anaza kim arkadaş? Benim müttefikim yok öyle bir şey. Senin mi lan bu? Bilmiyorum artık, bilmiyorum. Dur neyse. Biz barışımızı yapalım. Şimdi kral hepsini sana vereceğim. Adam akıllı toprakları seç. Önce pahalıları ben seçeyim de ucuzları alacak parası kalsın garibanın. Şöyle bir dakika, sahil kenarını zaten kendim alacaktım. Değil mi? Öyle demiştik. Buradan aşağı bir kendime sınır çizeceğim. Ya da komple mi versek ya? Komple vermek istemiyorum. Güvenemiyorum. Açıkçası çok kuvvetli olabileceğine. Bu şekilde şöyle hatta yani 5 hatta 4 ve üstü olan bütün toprakları ben alıyorum. Öyle diyeyim. Benim tarafımda. Benim tarafımda böyle.
Ama tam olarak da sınırı alamıyoruz. Şuraya da alsak güzel olurdu. Köşeyi bağlamış olurduk. Neyse. Buradaki Medrebahli ile buradaki neyse artık onu da alacağım. Onu da bunları kendime vereceğim. Şimdi kalanı senindir kral. Sana ben şöyle büyükleri vereyim bakayım. Nasıl bir şey çıkacak. 1 mi kaldı başka? 4'ü de ben aldım. 6'yı da ben aldım. Her yere alamadık gördüğün gibi. Öyle salak salak hareketler yapmıyorsun o yüzden. Bırak şimdi şu her yeri. Toparlama sevdanı. Harcama bir puanlarını da. Şimdi o zaman sana şöyle bir şey yapacağız. Şu aralığı birleştireceğim zaten. O bir garanti. Buradan Küveyt'i kesin alman lazım. Buraya da alman lazım. Küveyt'e bir sınır yapabilir miyiz? 3 puan var. 2 1 şeklinde harcasam sınır olmuyor. Şuradan kırparsam 2'yi burada sana verebilirim. Böylelikle buradan da Küveyt'e sınır yaparsın. İkinci savaşta burayı da toparlarız. Şimdi şu sınır bağladığımız şu küçüklükleri toparlayacağız. Tabii ondan önce bir videonun süresine bakalım. 22 dakika olmuş, gayet yeterli. Onları da bir sonraki videoda tamamen Arap Yarımadası'nı bitireceğiz inşallah diyelim. Bayağı bu <laughs> şey gittik bu arada, inşallah maşallahlı gittik. Neyse, görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.